Selam arkadaşlar. Bakın bunları köyden gönderdiler. Beyağaç'tan. Bunlar kuzu mantarı. Tabii iyilerini seçeceğiz. Burada da var. Şöyle göstereyim size. Kurtlu olabilir arkadaşlar. O yüzden seçmemiz gerekiyor. Dikkatli bakın. Bunlar bakın biliyor musunuz? Daha önce gördünüz mü? Seçeceğiz arkadaşlar. Bakın çıntar deniyor. Geçenleyip geçenmediğim bakacağız arkadaşlar şimdi bunları. Hep beraber yapacağız. Arkadaşlar bunun üstündeki kabuk soyuluyor. Şu şekilde. Bunu soyduracağız. Aynı kültür mantarlarındaki olduğu gibi. Şöyle göstereyim. Pardon. Daha olabiliyor arkadaşlar. Kültür mantarlarındaki olduğu gibi şöyle soydurabileceğiz onları. Ben soydurayım, size çekeyim şimdi. Arkadaşlar bu şeyleri de içine açıp bakacağız arkadaşlar. Kurt var mı yok mu diye. Bu şekilde açacağız. Kurtlu olunca belli olur zaten. Tek tek göstereyim size. Güzel temizlenmesi lazım. Bakın arkadaşlar kabuklarını soyduruyorum. Şu üstündekileri çıkaracağız. Bunları da bakın temizliyorum bu şekilde. Görüyorsunuz. Temizlenecek. Güzelce yıkayacağız. Arkadaşlar biraz kamerayla tutmak zor oluyor. O yüzden zorlanıyorum. Bakın şöyle temizliyorum. Güzelce yıkayacağız arkadaşlar. Sirkeli suyla da ben yıkıyorum güzelce. Bakın. Şu işlerine iyi bakmamız lazım arkadaşlar. Kurtlu olabilir. Bakın biraz geçenli. Bu hoş değil gibi. Bunu ayırıyorum arkadaşlar. Bunu koymayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Siz de muhakkak bakın yani. Pazardan alsanız dahi. Bakın bunun içi güzel. Bunu böyle temizliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bunları temizliyoruz. Şöyle kesip bakacağız. Kurt olup olmadığını. Şöyle ise almıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bunda kurtlar var. Bu alınmaz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ben bunları yıkayacağım yine bol suyla. Sirkeleyeceğim. Bunlar da kurt olanlar ayırdım. Arkadaşlar yıkamaya devam ediyoruz. Bakın. Arkadaşlar yıkadım bakın. Böyle tertemiz olacak. Hiçbir tane kalmayacak. Şimdi ben bunları küçük küçük doğrayıp haşlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle küçük küçük koyuyoruz. Bakın şu şekilde küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar, küp küp. İçlerine bakarak kontrol ederek bu şekilde. Böyle çekimler şey yapacağız. Kontrol ederek doğrayacağız arkadaşlar. Baktım. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar kamera koymam biraz sorun oluyor. Kusura bakmayın. Sürekli değiştirip duruyorum. Bu şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Küçük küçük. Görüyorsunuz. Bu şekilde doğranacak arkadaşlar. Ben doğrayayım. Su doldurup kaynatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben kaynatıyorum. Yıkadım güzelce. yedi sekiz defa yıkadım arkadaşlar. Şimdi de kaynatacağız. Bol soğanlı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi süzeceğiz. Buhar çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde süzdük. Ateşimizi tekrar koyduk tencereye. Kusura bakmayın. Ben de e, kamerayı oynatacak cihaz olmadığı için etrafı da gösteremiyorum size. Sadece yaptıklarımı gösteriyorum. Kusura bakmayın. Zeytinyağımızı kattık arkadaşlar. Soğanlarımızı kavuracağız arkadaşlar. Normal yaptığımız gibi. Ondan sonra mantar katacağız. Arkadaşlar güzelce istediğiniz kıvama gelince kadar kavurun. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar zeytinyağı kullanıyorum ben. Üstüne en son bittikten sonra tereyağı da koyabilirsiniz. Ama şu an değil. İyice kavrulacak. Arkadaşlar kimyon üstüne dökebilirsiniz. Karabiber arkadaşlar. İyi, çok girdi biraz. Hı. Tuz arkadaşlar. Arkadaşlar renk biber. Yazdan kendi yaptığımız. Karıştıracağız arkadaşlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız sevindirirsiniz bizi. Görüşmek üzere yeni videolarda. Umarım beğenirsiniz. Mantar. Kanlıca mantar kavurmamız. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Selam arkadaşlar. Bakın bunları köyden gönderdiler. Beyağaç'tan. Bunlar kuzu mantarı. Tabii iyilerini seçeceğiz. Burada da var. Şöyle göstereyim size. Kurtlu olabilir arkadaşlar. O yüzden seçmemiz gerekiyor. Dikkatli bakın. Bunlar bakın biliyor musunuz? Daha önce gördünüz mü? Seçeceğiz arkadaşlar. Bakın çıntar deniyor. Geçenleyip geçenmediğim bakacağız arkadaşlar şimdi bunları. Hep beraber yapacağız. Arkadaşlar bunun üstündeki kabuk soyuluyor. Şu şekilde. Bunu soyduracağız. Aynı kültür mantarlarındaki olduğu gibi. Şöyle göstereyim. Pardon. Daha olabiliyor arkadaşlar. Kültür mantarlarındaki olduğu gibi şöyle soydurabileceğiz onları. Ben soydurayım, size çekeyim şimdi. Arkadaşlar bu şeyleri de içine açıp bakacağız arkadaşlar. Kurt var mı yok mu diye. Bu şekilde açacağız. Kurtlu olunca belli olur zaten. Tek tek göstereyim size. Güzel temizlenmesi lazım. Bakın arkadaşlar kabuklarını soyduruyorum. Şu üstündekileri çıkaracağız. Bunları da bakın temizliyorum bu şekilde. Görüyorsunuz. Temizlenecek. Güzelce yıkayacağız. Arkadaşlar biraz kamerayla tutmak zor oluyor. O yüzden zorlanıyorum. Bakın şöyle temizliyorum. Güzelce yıkayacağız arkadaşlar. Sirkeli suyla da ben yıkıyorum güzelce. Bakın. Şu işlerine iyi bakmamız lazım arkadaşlar. Kurtlu olabilir. Bakın biraz geçenli. Bu hoş değil gibi. Bunu ayırıyorum arkadaşlar. Bunu koymayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Siz de muhakkak bakın yani. Pazardan alsanız dahi. Bakın bunun içi güzel. Bunu böyle temizliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bunları temizliyoruz. Şöyle kesip bakacağız. Kurt olup olmadığını. Şöyle ise almıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bunda kurtlar var. Bu alınmaz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ben bunları yıkayacağım yine bol suyla. Sirkeleyeceğim. Bunlar da kurt olanlar ayırdım. Arkadaşlar yıkamaya devam ediyoruz. Bakın. Arkadaşlar yıkadım bakın. Böyle tertemiz olacak. Hiçbir tane kalmayacak. Şimdi ben bunları küçük küçük doğrayıp haşlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle küçük küçük koyuyoruz. Bakın şu şekilde küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar, küp küp. İçlerine bakarak kontrol ederek bu şekilde. Böyle çekimler şey yapacağız. Kontrol ederek doğrayacağız arkadaşlar. Baktım. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar kamera koymam biraz sorun oluyor. Kusura bakmayın. Sürekli değiştirip duruyorum. Bu şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Küçük küçük. Görüyorsunuz. Bu şekilde doğranacak arkadaşlar. Ben doğrayayım. Su doldurup kaynatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben kaynatıyorum. Yıkadım güzelce. yedi sekiz defa yıkadım arkadaşlar. Şimdi de kaynatacağız. Bol soğanlı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi süzeceğiz. Buhar çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde süzdük. Ateşimizi tekrar koyduk tencereye. Kusura bakmayın. Ben de e, kamerayı oynatacak cihaz olmadığı için etrafı da gösteremiyorum size. Sadece yaptıklarımı gösteriyorum. Kusura bakmayın. Zeytinyağımızı kattık arkadaşlar. Soğanlarımızı kavuracağız arkadaşlar. Normal yaptığımız gibi. Ondan sonra mantar katacağız. Arkadaşlar güzelce istediğiniz kıvama gelince kadar kavurun. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar zeytinyağı kullanıyorum ben. Üstüne en son bittikten sonra tereyağı da koyabilirsiniz. Ama şu an değil. İyice kavrulacak. Arkadaşlar kimyon üstüne dökebilirsiniz. Karabiber arkadaşlar. İyi, çok girdi biraz. Tuz arkadaşlar. Arkadaşlar renk biber. Yazdan kendi yaptığımız. Karıştıracağız arkadaşlar. Afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız sevindirirsiniz bizi. Görüşmek üzere yeni videolarda. Umarım beğenirsiniz. Mantar. Kanlıca mantar kavurmamız. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.